Coğrafya soru çözümleriyle devam ediyoruz. Jeomorfoloji taş küreyi meydana getiren yer kabuğu, kayaçlar, topraklar gibi unsurlarla yeryüzü şekillerinin oluşumunda etkili olan iç ve dış kuvvetleri inceler. Aşağıdakilerden hangisi bu konuları araştırmada yardımcı olan alt bilim dallarından biri değildir? Seçeneklere tek tek bakacak olursak jeoloji, deprem, litoloji, taş, pedoloji, toprak ve son olarak kartografya, harita bilimi demektir. Tüm bu saydığımız yardımcı alt bilim dalları jeomorfoloji içerisinde yer alır. Limnoloji, göl bilimi demektir. Dünya üzerindeki tüm okyanus, göl ve akarsular hidrografya coğrafyası içerisinde yer alır. Bu nedenle cevabımız Bursa olacak. Buzulların etkili olduğu alanlarda hörgüç kaya, drumlin, sirk, moren gibi yer şekilleri yaygındır. Haritada numaralanmış yerlerin hangilerinde bu yer şekilleri yaygın olarak rastlanır? Haritayı incelediğimizde 5 numaralı bölgenin Amerika kıtasında yer alan Kaliforniya kıyıları olduğunu, burada Akdeniz ikliminin hüküm sürdüğünü görmekteyiz. Yine ekvator çizgisi üzerinde yer alan Amazon Havzası, Avustralya kıtasında yer alan Victoria Çölü ve son olarak 2 numarayla gösterilen Güneydoğu Asya ülkelerinde muson iklimi karşımıza çıkar ve bu bölgeler yıl boyunca sıcaklığın yüksek olduğu alanlardır. Son olarak 1 numaralı bölgeye baktığımızda İskandinavya Yarımadası ile karşılaşırız. İskandinavya Yarımadası kutuplara yakın bir bölgedir. Bu yüzden yıl boyu sıcaklık 0 ve 0'ın altına düşmektedir. En çok buzul şekillerin görüldüğü alan 1 numaralı yer olan İskandinavya Yarımadası'dır. Doğru seçeneğimiz A olacak. Dünya kendi ekseni etrafındaki hareketini batıdan doğuya doğru gerçekleştirir. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun sonuçlarından biri değildir? A. Sürekli rüzgarlar ve okyanus akıntıları kuzey yarımkürede sağa, güney yarımkürede sola saparlar. Bu dünyanın günlük hareketinin sonucudur. Cisimlerin gölgesinin sabah saatlerinde batıya göstermesi yine günlük hareket. Güneşin doğuda erken doğup erken batması günlük hareket. Coğrafi yönlerin oluşması yine dünyanın günlük hareketinin bir sonucudur. Demek ki A, B, D, E seçenekleri dünyanın günlük hareketi sonucunda oluşmuştur.
C seçeneğinde yer alan 0 ve 90. enlemlerde termik basınç kuşaklarının oluşmasının sebebi dünyanın şeklidir. Unutmayalım ki güneş ışınları ekvatora dik, kutuplara eğik gelmektedir. Bu yüzden dünya üzerinde termik basınç kuşakları oluşmuştur. Bunun sebebi dünyanın küresel şekli. Doğru seçeneğimiz C olacak. Aşağıdaki grafikte 5 farklı bölgenin aynı andaki maksimum ve mutlak nemleri verilmiştir. Aşağıdakilerden hangisinde yağış oluşma ihtimali en düşük ve en yüksek bölgeler sırasıyla verilmiştir? Soruyu çözmeden önce maksimum ve mutlak nemin ne olduğunu bir kez hatırlayalım. Belirli bir sıcaklıktaki havanın taşıyabileceği en fazla nem miktarına maksimum nem, 1 metreküp hava içerisinde bulunan nemin gram cinsinden ağırlığına ise mutlak nem diyorduk. Bu bilgiler ışığında grafiğe tekrar dönecek olursak, bu 5 bölgenin aynı anda maksimum nemlerinin eşit olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla maksimum nemleri aynı ise mevcut nemleri, yani mutlak nemi en az olan yağış ihtimalinin en düşük olduğu yerdir. Mutlak nemin en fazla olduğu yer ise yağış ihtimalinin en fazla olduğu yer olacaktır. Demek oluyor ki 3 numaralı yerde yağış ihtimali az, 5 numaralı yerde yağış ihtimali fazladır. Doğru cevabımız Edirne seçeneği olacak. Üçgen şeklindeki piramitlerin tabanı geniş, üst kısmı dardır. Hindistan, Pakistan, Mısır, Afganistan ve Kenya gibi az gelişmiş ülkelerin nüfus piramitleri bu şekildedir. Nüfus piramidi verilen bu ülkelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Nüfus piramitlerinde unutmayalım ki 0-18 yaş arası bağımlı nüfusu göstermektedir. 18-65 yaş üstü aktif nüfus, yine 65 artı 80-90 bağımlı nüfusu gösterir. Unutmayalım ki aktif nüfus çalışma çağında olup işi olan nüfustur. İşsiz olanlar bu gruba dahil edilmez. O yüzden sorumuzun cevabı A seçeneği olacak. Çünkü bağımlı nüfus bir toplumda üretken olmayan nüfustur. Az gelişmiş ülkelerde doğum oranı fazla olduğu için bağımlı nüfus oranı da doğru orantılı olarak fazla olur.